Yaptığım derin araştırmalar sonucunda İstanbul'un en iyi tavuk pilavının bu olduğuna karar verdim. Tatman lazım.
Enver'in telefonu kapalı. Babasına nasıl ulaşabilirim?
Biraz soruşturdum. Kimse bilmiyor. Ortalıkta yoklar.
Bul o zaman.
O iş o kadar kolay değil. Ekber eski topraktır. Önünde siper olacak bir sürü adam var.
Bak o herifi gebertmeden içim rahat etmeyecek.
Enver ben hallederim demiş. Köpek balıkları kapışırken araya girmeyeceksin. Biraz daha zaman ver. Zaten Yağmur da güvende şu anda. Ben de sana yeni bir iş ayarladım.
Ne işi?
Boya badana işi. Ev yüz metrekare. İlgilenir misin? Ne demek lan ne işi? Ne konuştuk? Kalırsan hep kalırsın.
İşle filan ilgilenemem ben şu an.
Kurt. Tadam. Al. Hedef bir doktor.
Doktor.
Hmm. Ama bildiğin doktorlardan değil. Eskiden organ mafyası için çalışıyormuş. Şimdi kendine bir ekip kurmuş. İşte insanları kaçırıyorlar. Bu da böyle işte doğuruyor, organları alıyor. Çok iyi. Yer misin?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü Enne Muhammeden Resulullah.
Katilsin oğlum sen. Katil.
Bana sor bakalım. Sen bir katil istiyor muyum diye bir sor.
Sen benim sevdiğim Dağhan değilsin. Kimsin sen?